Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte HappyMod uygulamasını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. HappyMod uygulaması, uygulamaları ve modifiye edilmiş oyunları indir anlamına geliyor. Akıllı telefonunuza sayısız değiştirilmiş A P K'yi kurmanıza sağlayan bir araç. HappyMod arayüzü, oyunlar veya araçlar tarafından düzenlenen farklı uygulamalara göre görebileceğiniz basit bir pazara benzer. Şimdi uygulamaya indirelim. Uygulama Google'dan indiriliyor. Google'a HappyMod yazdığınızda çıkıyor. Sonra en son versiyona tıklıyoruz. Burada indir yazıyor. yedi nokta yetmiş yedi megabayt. Ücretsiz bir uygulama. HappyMod uygulamasını tekrar indirmek istiyor musunuz? İndir. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Herhangi bir özel erişim gerektirmez. Yükle. Uygulama yüklendi arkadaşlar. Açıyorum uygulamayı. Uygulamanın adı HappyMod. H A P P Y M O D diye yazılıyor. yüzde yüz çalışma modlarını bul. Kullanıcının Arkadaşlar, HappyMod uygulaması daha çok hileli oyunlar indirmek için kullanılıyor. Ee, bu HappyMod sitesinden her şeyi indirebiliyorsunuz. Mesela gerçek uygulamalar da indirebilirsiniz. Normal uygulamalar, oyunlar indiriliyor. Bütün uygulamalar var burada. Ee, ben bu uygulamayı daha çok Brawl Stars için indirdim. Çünkü Brawl Stars'ta üst seviyeleri atladım. Ondan sonra e, bu uygulamayı keşfettim ve uygulamada seviyeleri atlamadan bedava seviyeler atlatıyor. Ve size bedava elmaslar, altınlar, yıldız puanları, her şeyi bedava veriyor arkadaşlar.
Başka videolarım da var. Onları da izleyebilirsiniz. bin abonede özel bir video gelecek. Onun için bin abone kanalımın olmasını istiyorum. Burada bütün oyunlar var arkadaşlar. Bir tane uygulama yazalım mesela. Bu ekranda bir sürü uygulama var. İstediğinizi yazın. Mesela Roblox. Hayalet modu uçmak, duvar, hack ve bir duvar, hack ve iki, kullanım amacı atlama düğmesi, çoklu atlama, teleport, yukarı süre zıplama, süper zıplama. Başka bir oyun mesela. Subway Surf mesela. Sınırsız altın. Oyun satın alma işleminin içinde kırıldı. Satın alma herhangi bir ödeme arayüzü açılmayacak. Doğrudan başarı, iç satın alma gibi yazılar çıkıyor karşınıza. Mesela zombi. Zombi tsunami. Yani bütün uygulamalar var. Burada yazıları da yazıyor. Yani bütün uygulamalar var arkadaşlar. Her istediğiniz uygulama. Bu şekilde bütün uygulamalar var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.